Merhaba. Paranızı bankaya faize mi yatırıyorsunuz yoksa gayrimenkule mi bağlıyorsunuz? Bankaya faize yatıranlar kısa sürede kazandıklarını düşünebilirler. Ama unutmayın, şu anda bankanın getirisinden çok daha yüksek bir enflasyonun olduğu dönem içerisindeyiz. O yüzden siz aslında kazandığınızı zannedebilirsiniz. Ama zaman içinde paranız bu enflasyon karşısında eriyip gidecektir. Gayrimenkul ise orta ve uzun vadede hem size gelir getiren hem de değerini her zaman koruyan ve hatta üstüne koyan bir araçtır. Bunlar geçmişte birçok örneklerle ispatlanabilir ve yaşanmıştır da. Aynı zamanda bu enflasyon karşısında bugün aldığınız gayrimenkulü yarın alamayabilirsiniz. Peki siz paranızı bankaya koyup erimesini mi yoksa geleceği ucuza alıp da mı beklemeyi tercih edersiniz? Bu konudaki düşüncelerinizi ve görüşlerinizi anketimizde paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.